Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, siz, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kutu biriktirmeye başlayacağız. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, görevleri yapacağız bugün. Bana verilen tüm görevleri yapacağım bugün. Bu kadar görev var bugün. Şey arkadaşlar, iki tane beş yüzlük görev var. Ben Rosa görevini birazcık şey yaptım. Birazcık yaptım. Ondan sonra e, soygun görevi var. Ödül avı var. Nita'nın görevi var. E, bölümü tamamla süper şehir saldırısı var. Onu yapmayacağım arkadaşlar. üç e, savaş kazan Carl ile oyna var. üç yüz puan ile çift hesaplaşma modunda oyna var. İlk önce arkadaşlar Rosa'nın göreviyle başlayalım. Arkadaşlar e, elmas kapmaca ile başlıyorum. Yani elmas kapmaca ile gireceğim. Keşke savaş topuyla girseydim ya. Orada deneme haritaları vardı. Burada kaybedersem kupa kaybederim. Gidiyoruz. Allah. Ölmeyeceğim. Çıkır çıkır çıkır. Öldüm ya. Arkadaşlar bu arada hastayım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O yüzden sesim fazla çıkmıyor. Üf. Kaybettik arkadaşlar. Jessie'yi öldürebilsem arkadaşlar. Jessie işlemiyor bile. Şu ortadaki taretini alabilsem iş bitecek ama. İşte Jessie'ye vurmam bile işlemiyor arkadaşlar. Zaten bu saatten sonra da kazanamayız. Öl! Ar ah be, on tane varmış hala. Arkadaşlar öbürüne geçelim. Arkadaşlar e, harita seçme yerleri vardı. Onlardan birine girdim, Among Us haritasına. Bir arkadaş Among Us'un tam hepsini yapmış. Hadi öleceksin. Allah, ben öleceğim. Öldüm ya. Bir şey olmaz arkadaşlar, hemen tekrar oynarız. En azından arkadaşlar en azından görevimizi tamamlıyoruz. Burada duracağım. Herkes bir yere kaçacak. Ve Allah Allah. Ya tamam abi, bir şey demedim ya. Allah Allah. Tamam ya, alın orta sizin olsun. Allah Allah. <coughs> <coughs> Öldüm arkadaşlar ya. En azından hasar verdim biraz. Şöyle geçelim. Bay bay. Aa, merhaba Poco. Merhaba Poco. Sana yenilmeyeceğimi düşünüyorsun herhalde. Zaten yenilemem. Ben bir Rosa'yım. Poco'ya mı yenileceğim ya? Bir ya. Bıcırt bıcırt. Bıcırt bıcırt. Merhaba Jesse. Ay Shelly, Jesse nereden çıktı? Evet arkadaşlar, bayağı bir hasar verdik. İlk başta Poco ile başladık. Video mu? Sen sen lan video. Arkadaşlar. Öleceksin la ya. Öleceksin la. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Bir maçta birinci olursam herhalde tamamlanmış olur. beş yüzlük görev. Şöyle gideceğim. Barley mi? Aa, arkada Carla var. Pışırt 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 pışırt. Şıkırt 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 şıkırt. Kaçamazsın Barley. Daryl. Söyleyemedim. Kaçamazsın Daryl. Daryl. Kaçamazsın Daryl. Arkadaşlar bu arada gerçekten Among Us haritasının hepsini yapmış ya. Öbür kişi nerede ya? Tek hesaplaşma hesap birleşimideyiz. Burada mısın? Burada mısın? Arkadaşlar şu anda gördüm. Burada, buraya ışınlandı. Öleceğim lan. Ah be, yes be. Arkadaşlar çok az kalmış ya. Çok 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 az kalmış arkadaşlar. Bir maç daha kazanırsak herhalde biter. Biter arkadaşlar. Şöyle ölün lan, ölün lan hepiniz. Ölün lan. Sanki bizim kalkanımız yok ha. Tamam, kaçtım arkadaşlar. Kaçtım. Karıl, öldürmem seni lazım. Karıl. Buraya gelecek arkadaşlar. Gelmedi. Bunlar hala burada savaşıyor mu ya? Buğra, ölmek zorundasın Buğra. Buğra, öleceksin Buğra. Sen ölmeyebilirsin, altı bir şey. altı beş altı or. O ne biçim isim ya. Ve arkadaşlar tamamlandı. Öbür göreve geçelim. Arkadaşlar şöyle savaş kutusu bir şey çıkmadı tabii ki de. Mega kutudan inşallah bir karakter çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Evet arkadaşlar, girdik.
Şu anda karşıya gitmeye çalışıyoruz. Aldık arkadaşlar, ben aldım. What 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 you? Ya. Öleceksiniz lan hepiniz. Öleceksiniz lan. Gelin lan buraya. Kızdırmayın lan beni. Kaç lan kaç. Ya. <laughs> Bir tane öndeler, biz bir tane öndeyiz şu anda onlardan. Dol dol dol. Yapacağım onlara, yapacağım. Allah. Bir şey değil bizden sandım ya. Abi ya. Abi ya, Shelly'yi bizden sandım ya. Shelly buradasın. Nereden bildim ama kardeş. yirmi on yedi arkadaşlar, öndeyiz. Jackie onu öldürür inşallah. Öldürdü. Ben şöyle bir kaçayım arkadaşlar. Öl lan öl. O bunu öldüreceğim ben ya. Al öl. Ya yeter ha. Ya ben öldürmedim. Of. otuz yirmi dört öndeyiz arkadaşlar. Oo, oo. Öl lan. Aa arkadaşlar, hem ben öldüm hem o öldü. Şu anda otuz olsalar bile yenemezler bizi. İyi tamam. Dur. Ut ut. Ya <laughs> biz yendik arkadaşlar. Arkadaşlar başladık. Şu anda öbürlerinin base'ine dalıyorum. Aa, Colt oynamıyor. Oo! Bu arada öbür kişi burada. Allah biymiş ya o. Şu anda. Ölün lan. Aa! What? What is going on arkadaşlar? Ne oluyor? Of, biz öndeyiz şu anda. Arkadaşlar şu anda biz öndeyiz. Ama yıldız onlarda. Ölmememiz lazım. Öldürüp kaçmamız lazım. Çabucak böyle bir plan yapmamız lazım. Tak tak. Kaç. Ve yendik be. Yendik. Arkadaşlar ikinciyi de tamamladık gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar başladık ama çok kötü başladık. Biz sıfırla başladık, onlar üçle başladı. Derken geliyor muydu? Gelemiyordu. Arkadaşlar bu maçı yenemedim. Ve arkadaşlar otuz ikiye yirmi altı biz bu maçı da yendik. <coughs> Arkadaşlar öbür maçı da tamamladık. Arkadaşlar şu anda dokuza dört yeniyoruz onları. yediye dört oldu. Pat pat küt kaç. Burası şurada. Pat pat küt. Pat kaç. Vuu arkadaşlar efsane kaçıyoruz diyecektim. Edgar geldi ya. Şimdi görürsünüz lan siz. Nerede lan o Edgar? Bak yine öldürdünüz beni. Yine sinirlendirdiniz. İlk önce sen öl Edgar. Bu bir. O bir ölsün. Edgar geliyor. Sen mi öl Edgar, bu iki. Edgar'dan öncümü alacağım lan. Hep Edgar'ı ben öldüreceğim. Bak Edgar o tarafta. Sen bir öl Edgar, bu üç. Arkadaşlar şovu görüyorsunuz değil mi? Dur dur. O değil Edgar. Sen mi öl Edgar, bu üç. Ay bu dört. Arkadaşlar şov yapıyorum Edgar'a. Aa bak Edgar orada birisini daha öldürdü. Sen bittin lan. Sen mi öl Edgar, bu dört. Ay bu beş. Ölebilirim, en azından Edgar'ı öldürdüm. Ah sen de bir öl Edgar. Sen mi öl Edgar, bu B altı. altı iken elliye yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar mega kutuyu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Açtım. Hop. Bak altı yazsın, altı yazsın lütfen lütfen lütfen. yedi yazdı. yedi yazdı.
Oo, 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 geliyorsun.
yedi yazdı.
Oo. Ka-
Arkadaşlar yedi yazdı. Yanımda kardeşim Hira ve Ayaz var. Kuzenim. yedi yazdı lan.
Şan, şanslı günündesin.
Bakalım ne çıkıyor. Ayaz birincisine sen bas.
İkincisine ben basacağım.
Ya aksesuar.
Ya.
Arkadaşlar Sprout çıktı. Sprout çıktı.
Evet arkadaşlar, bugün mega kutudan yedi yazdı. Hem de arkadaşlar elli beşinci mega kutudan. Arkadaşlar elli beşinci mega kutudan yedi yazdı ve bir El Primo'nun aksesuarı çıktı.
Evet arkadaşlar.
Suplex desteği çıktı. Bir de Sprout çıktı arkadaşlar.
Yok artık abi sen.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Öbür videoda Sprout'u deneyeceğiz. Görüşürüz.